İlk defa, ilk defa aşınmayı çalışırken, provalarını yaparken, ya bir ödül alacaksam, bir ödül gelecekse aşınmayla gelsin dedim. Çünkü korku hükümdarlığına mahkum edildiğimiz, onun bütün zulmünü yaşadığımız bir zaman diliminde asıl korku korkmaktan korkmak diyen bir oyunun sizin takdirinizi kazanmış olması yalnız olmadığımız anlamına geliyordu. Bunun için de çok teşekkür ederim. Bu yüzden de sizlerin sayesinde, sizlerin sayesinde daha gür bir sesle söyleyebilirim sanıyorum. Evet Şahika Tekand, sen haklısın. Sen haklısın. Bu korkuyu içimize salan, bu korkuyu içimize salan, öyle sapasağlam, dertsiz, bize çektirdikleriyle gamsız kedersiz, hiçbir şey olmamış gibi, hiç korkusu olmadan her şeyi ardında bırakıp gidemeyecek.